Ayşe.
Ferit? Geldin mi?
Geldim.
Buradasın.
Evet, buradayım, yanındayım. Seni bırakıp gideceğimi mi sandın yoksa?
Korktum. Çok korktum biliyor musun?
Korkma.
En çok neden korktum biliyor musun? Sana söylemeye korktuğum gerçeklerim. Mecbur kaldığım yalanlarım vardı. O gün dağ evindeyken ağzımdan çıkanlarla kalbimden geçenler farklıydı. Seni incittim. Ama en çok ben incindim. Bunları sana söyleyemem diye çok korktum Ferit.
Korkma. Korkma Ayşe, korkma. Ben senin ağzından çıkanlara değil, gözlerindeki ışığa, yağmurda dans eden, güldüğü zaman dünyayı aydınlatan o kıza inanıyorum.
Kalpte bir yarasın sen, nasıl kanar ah bilsen. Dursa dünya, dönse devran, bu günahı silmem. Seni bulur acısı, söndüren olmaz intikam ateşimden. Kaçsan olmaz, döndüren olmaz ihaneti peşinden. Söz sana söz kalbim, yangın yeri gönlüm, evi dönmem geriye. Kalpte bir yarasın aşk bugün öldü. Yol varamaz düğüne.
Öldürmez gerçek aşk, süründürmez. Aşk yaşatandır nihayetinde. Dünya var olalı beri ne aşk affetti ihaneti, ne de söndü geride kalanların intikam ateşi. Ve tutsaydı eğer sevdalılar verdiği tüm sözleri, dönmeselerdi yarı yoldan, aşk efendimiz olur, hükmü alırdı dünyadan.
Ferit.
Ay Allah aşkına Kezban. İçimiz dışımız kahve oldu vallahi, bayılacağız şimdi hepimiz, götür şunu. Of. Azade, yiyecek bir şeyler hazırlasınlar. Sen de zorla kendini, iki lokma bir şey girsin midene. Bak senin güçlü olman lazım şimdi. Kezban! Kezban, yiyecek bir şeyler hazırlayın.
Kezban, şimdi karın doyurma zamanı değil.
Ya komutanım Allah aşkına ya. Yok mu bir haber ya benim kardeşimden? Bu adam yer yarıldı yerin içine mi girdi? Allah aşkına bir adam bulamıyor musunuz?
İhsan, Bahtiyar dışarıdaymış. Onunla biraz görüşeceğim. Burayla sen ilgilen, olur mu?
Tamam abi tamam. Tamam koçum tamam. Tamam oğlum. Bulacağız. Tamam.
İlahi adaletin zaman aşımı yok işte. Elbet bir gün tecelli ediyor. Kimi duasını, kimi bedduasını yaşıyor.
Ne oldu Bahtiyar? Kötü bir şey mi var?
Ağzından yel alsın Adnan Bey'im. Evlat böyle beklenmez. Azıcık güzel düşün. Arıyorlar hala. Bulacaklar evelallah.
İnşallah.
Aklım Hande'de kaldı. Keşke haber verseydik, uyandırsaydık kızı. Yalnız başına kaldı evde.
Ya kızını mı alıp getirseydik konağa Allah aşkına? Şu böreği verip çıkacağız ya. Bak gözünü seveyim, içeride çok kalma. O Azade'nin nemrut suratına dayanamıyorum ha.
Allah aşkına Hüseyin, insanlar evlat acısı derdinde, sen neyin derdindesin acaba?
Yukarıda Allah büyük. Benim kızım canını yaktılar. Ey kurban oldum Allah'ım ya.
Allah'ını seversen abuk sabuk konuşma içeri girdiğimizde de biraz çeneni tut.
Hadi hadi hadi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba. Var mı bir haber?
Hala bir haber yok. Bekliyoruz.
Allah evladınızı size bağışlasın. İnşallah en kısa sürede bulursunuz Ferit.
Sağ olun. İnşallah. Teşekkür ederim.
Ya bulunur tabii. Niye bulunmasın koca adam? Daha önce de yapmıştı. Canı sıkılmıştır. Kafasını dinlemeye gitmiştir. Çıkar gelir ya, merak etmeyin.
Hadi Hüseyin, hadi.
Sen gir.
İnşallah öyledir Hüseyin. İnşallah dediğin gibidir.
Ya tabii öyledir ya. Sancakzadelerin düşmanı mı var? Onları herkes sever, sayar.
Biz de öyle diyoruz da kimsenin işini bilmiyoruz ki.
O da doğru.
Kader. Canım, canım. Kader. Ama yapma böyle. Sana böyle koyuvermek yakışıyor mu hiç? Ha? Sen güçlü bir kadınsın. Gör bak Ferit çıkıp gelecek sapasağlam. Hadi ama ne olursun bak dik dur. Ferit geldiğinde anasını böyle boynu bükük mü görsün Azade?
Anaların boynu çocukların karşısında kıldan incedir Zümrüt. Benim gözümün nuru. Sağ mı ölü mü bilmezken. Nasıl dik duralım? Nasıl?
Yapma ne olursun. Yapma.
Kezban abla! Kezban abla! Ferit en çok hangi yemeği sever?
Bilmiyor olamazsın Kezban abla. Ferit en çok neyi sever? Ona yemek yapacağım. Gelecek çünkü. Gelecek biliyorum.
Kuru biber dolmasını çok sever Ferit Bey.
Ayten bana domatesle soğan çıkarır mısın? Hadi Ayten hadi.
Kızım, acaba şimdi yapmasan mı? Kayınvaliden kızarsa ortalık iyice karışır.
Kezban abla sen pirinci ayıklar mısın? Kalp Yarası ATV'de.